Değerli öğrenciler merhaba. Karneleri aldınız biliyorum. Artık ara tatile girdik ve ara tatilde ne yapacağımızı planlamamız lazım. Dinlenmekse bu nasıl bir dinlenmek olacak? Çalışmaksa nasıl bir çalışmak olacak? Öncelikle bunu bir tasvir etmemiz gerekiyor ve buna yönelik de bazı adımlar atmamız lazım. Önümüzde iki haftalık uzun bir süre var ve bu iki haftada birçok şey yapılabilir aslında. O yüzden ben de size kısa kısa tavsiyeler vermek istedim. Umarım faydalı olur. Öncelikle ara tatilde dinlenmeliyiz ama nasıl bir dinlenme olmalı? Hem mental hem de fiziksel açıdan dinlenmemiz gerekiyor. Peki mental açıdan dinlenmek ne demek? Arkadaşlar mental açı daha çok bizim zihin dünyamız, hayal dünyamız, fikir dünyamızla ilgili. Bu açıdan da dinlenmemiz gerekiyor. Çünkü okul boyunca, dört buçuk ay boyunca gerçekten çok yoruluyoruz. Üzerimizde ciddi bir baskı hissediyoruz. Hem ailemizin baskısı var, hem okulun, hem öğretmenlerin, hem derslerin ve bununla başa çıkarken de kendimizi ciddi anlamda yoruyoruz. O yüzden mental açıdan da dinlenmemiz gerekiyor. Peki mental açıdan nasıl dinlenebiliriz? Öncelikle stres kaynağından uzaklaşmamız gerekiyor. Bize stres oluşturan kaynak nedir peki? L G S öğrencileri için L G S sınavı, Y K S öğrencileri için ise Y K S sınavı. Peki ben nasıl uzaklaşabilirim? Zihnen, fikren, hayal olarak nasıl uzaklaşabilirim? Nasıl uzak tutabilirim kendimi? Öncelikle arkadaşlar hobi edinebiliriz. Sinemaya gidebiliriz. İmkanınız varsa tiyatroya gidebilirsiniz. Resim yapabilirsiniz. Müzikle uğraşabilirsiniz. Ama sadece bunları görmek açısından değil, aynı zamanda yapmamız da gerekiyor ki stres kaynağından uzaklaşalım ve zihnimiz tamamen boşalsın. Peki fiziksel anlamda dinlenmek ne demek? Bedenen dinlenmemiz arkadaşlar daha çok spora ve düzenli olarak yaptığımız aktivitelere bağlıdır. Ne yapabiliriz peki? Kısa yürüyüşler yapabiliriz. Özellikle vücudumuz için yürüyüş çok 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 önemlidir. Spor aktivitelerine katılabiliriz. Varsa, çevremizde bulunuyorsa, spor yapma imkanımız varsa yarışmalara, aktivitelere katılabiliriz. Mesela masa tenisi olabilir, özellikle kış aylarında. Ya da diğer aktivitelere katılabilirsiniz. Satranç oynayabilirsiniz. Aslında bu da bir beyin jimnastiği, beyin sporu diyebiliriz. En önemli olan şeylerden bir tanesi ise özellikle öğrencilerin tatile girme ile beraber uyumaları gece biri ikiyi bulabiliyor. Çok fazla da cep telefonuyla işte oyun oynamak ya da sosyal medyada takılmakla beraber çok geç uyuyabiliyoruz.
En önemli şeylerden bir tanesi uyku düzenimizi okuldaki gibi devam ettirmek. Çünkü uyku düzeni bilimsel anlamda da insan üzerinde çok ciddi, çok büyük etkileri olan bir şeydir. Eğer uykunuz düzenli ise vücudunuz da hem kendisini ona göre ayarlayacak, hem zihni açıdan hem de fiziksel anlamda da kendisini güne hazırlayacaktır. O yüzden uyku düzenimizi bozmamalıyız. Nasıl okul zamanı uyuyorsak aynen o düzene devam etmemiz gerekiyor. Bu aralıklarda en doğru hangi aralıkta? on bir ila sabah yedi arasında en doğru uyku vakitleri var. Özellikle L G S öğrencileri bu araları mutlaka uy- uyuyarak değerlendirmeli. Çalışmalıyız ama nasıl? Ara tatilde boş durmamamız gerekiyor. Aynı zamanda çalışmamız lazım. Ama nasıl çalışmalıyız? Öncelikle tüm öğrencilerin yapmış olduğu en büyük hata bu. Program oluşturmadan çalışıyorlar. O yüzden de hafta sonunda neye ne kadar çalıştıklarını bilmiyorlar. Bu sebeple mutlaka ama mutlaka bir program oluşturun ve bu programı elinizden geldiği kadar düzenli bir şekilde takip ettirmeye, sürdürmeye çalışın. Ders çalışırken mutlaka kısa aralıklar verin. Yani tamamen dört saat full çalışmayın arkadaşlar. Oturun bir on dakika, yirmi dakika kendinize ara verin. Sonra vücudunuza bakın. Eğer hala çalışma enerjisini kendinize buluyorsanız devam edin. Ama çalıştığınız şey size bir şey kazandırmayacaksa o zaman dersi orada bırakmak gerekiyor. Çetele tutun. Özellikle açıklamalar kısmında programı ve çeteleyi bırakacağım. Bu çeteleleri çıkartarak mutlaka doldurmayı deneyin ya da kendiniz bir çetele de hazırlayabilirsiniz. Soru çetelesi tutun arkadaşlar. Yani iki hafta sonunda hocam ben bu kadar soru çözdüm bakın demek sizi ne kadar mutlu edecek göreceksiniz. Kısa hedefler koyun kendinize. Mesela şu dersten şu kadar soru çözeceğim ya da netimi bu dersten şu kadar arttıracağım gibi kısa hedefler koyun. Bir haftalık, iki haftalık bu şekilde hedefler koyarak ulaşmaya çalışın. Deneme çözmeye devam edin. Bence L G S veya Y K S öğrencisi mutlaka ama mutlaka ara dönemde en az beş deneme çözmeli. Çözdüğünüz bu denemeleri puanları da mutlaka hesaplayın. Yani çözdünüz, doğrunuza ve yanlışınıza baktınız, kenara atmayın. Puan olarak hesaplayın, bunu bir yere not edin ve bakalım puanlarınızda bir artış var mı ya da tam tersine bir azalış var mı, bunu görün arkadaşlar.
Çalışırken programlı çalışırsanız ve çetele tutarsanız emin olun daha motive bir şekilde çalışabileceksiniz. Amaç belirleyelim ama nasıl? Çalışıyoruz ama niçin çalışıyoruz? Bunu bilmemiz lazım. Ve bu amaca nasıl gidebiliriz? Bunu da bilmemiz gerekiyor. L G S öğrencileri mutlaka burada gitmek istediği lise türünü belirlemeli. Ben hangi liseye gitmeliyim? İmam Hatip Lisesi'ne mi gitmeliyim? Fen Lisesi'ne mi gitmeliyim? Anadolu Lisesi'ne mi gitmeliyim? Spor Lisesi'ne mi gitmeliyim? Mutlaka bunu belirlemeli arkadaşlar. Mutlaka bunu belirlemeli. Belirlediğimiz bu türden liseleri araştıralım. Yani ben bir spor lisesine gideceksem nasıl gidebilirim? Hangi basamakları takip etmem gerekiyor? İşte yetenek sınavları var, kaçırmamam gerekiyor, onlara hazırlanmam gerekiyor. Bunları adım adım mutlaka bilmemiz lazım. Eğer Y K S öğrencisiyseniz o zaman da gitmek istediğiniz fakülteyi mutlaka ama mutlaka belirleyin. Puanlarına bakın. En yüksek, en düşük neresi var? Hangi yerler daha iyi olabilir benim için? Geleceğim için hangi yerler daha iyi olur? Mutlaka bunları belirleyin. Ve belirlediğiniz bu alana yönelik araştırmalar yapın. Ders programları ne? Ağırlık olarak ne istiyorlar buradaki öğrencilerden? Ve buranın mezunları ne iş yapabiliyorlar? Ya da önümüzdeki beş sene sonunda ne iş yapabilirim? Mutlaka bunları araştırın. Meslekler hakkında araştırma yapın. Özellikle L G S öğrencileri ve Y K S öğrencileri kesinlikle ve kesinlikle meslekler hakkında araştırma yapmalı. Bakın, Y K S öğrencilerin meslek seçimleri daha sabitken L G S öğrencilerin meslek seçimleri değişebilir. Ama en azından bir meslek hakkında bilgi sahibi olmak sizi bir yol, bir patika olarak daha net önünüzü görmenizi sağlayacaktır. O yüzden mutlaka meslekleri de araştırın. Son olarak okuyun. Genelde öğrencilere biz hadi okuyalım dediğimizde öğrenciler istemiyorlar. Çünkü bunu bir ödev, bir görev olarak görüyorlar. Ve bundan kaçmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bakın, biz ne olursa olsun tamamen zevk için, tamamen anlayabilmek için, zihnimizi, fikrimizi geliştirebilmek için okumak zorundayız. Bu sadece kitapları değil, aynı zamanda kendimizi, çevremizi, diğer insanları, hayvanları, bitkileri okumak zorundayız. Onlardan da öğreneceğimiz birçok şey var. Onları gözlemlemeliyiz, anlamaya çalışmalıyız. Farklı açılardan onlara da bakmamız lazım. İçinde bulunduğumuz hayatı bütün olarak anlayabilirsek bu hayattaki yerimizi daha iyi görebiliriz. Ve bu anlam bize yepyeni kapılar açacak. Emin olabilirsiniz.
Herkese verimli tatiller dilerim. Umarım tatilinizi verimli kılarsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.